Hoş geldiniz. Üçgende açı kenar ilişkisini işleyeceğiz. Bir üçgende en büyük açının karşısında en uzun kenar, en küçük açının karşısında en kısa kenar bulunur. Bakın bir üçgende diyoruz. Yani aynı üçgenin içinde olması lazım. Şimdi ABC üçgeni verildi. Buradaki A açımız B açımızdan, B açımız C açımızdan büyük ise A'nın gördüğü kenar A daha büyüktür. Sonra B'nin gördüğü B açısının gördüğü B kenarından sonra C açısından büyüktür. Yani A büyüktür, B büyüktür, C. Hangi açı büyükse onun gördüğü kenar daha büyük olmak zorunda. Aynı zamanda ne yapacağız? Burada üçgen eşitsizliğini de sağlamak zorunda. Ona dikkat edeceğiz. Şimdi bir ABC üçgeni verilmiş. Kenar uzunlukları sıralarını izlediğimiz zaman bakın burayı 50 derece, burayı 80 derece, 130, burası da ne oldu? 50 derece. Verilmeyen açıyı siz bulacaksınız. Çünkü üçgenin iç açıları toplamı 180 derece. Burası kaç kaldı? 50 derece. O zaman ne oldu? Bakın en büyük açı 80 olduğu için en büyük kenarımız C olacak. Ve A açımızla B açımız birbirine eşit olduğu için onu gören kenarlar AC kenarı, BC kenarı uzunlukları birbirine eşit olacak. Yani B ile A birbirine eşit. Sonra C'den küçüktür diyoruz. İkinci örneğimize bakarsak yukarıdaki ABC üçgenin kenar uzunluklarının sıralarını izledik. Bakın burayı 35 derece ve 45 derece buldu. O zaman buradaki açıyı bulmamız lazım. Şuraya x dersek x artı 35 artı 45 eşittir. Ne olacak? 180 derece yapmak zorunda. Bunları topladığımız zaman ne oldu? 80 derece karşıya gönderdim. Buradan x eşittir 180 eksi 80'den x eşittir ne gelmiş oldu? 100 derece gelmiş oldu. Yani burası 100 derece. O zaman en büyük açının karşısında büyük kenar vardır. 100 en büyük burada. O zaman A'mız en büyük. Sonra 45 derece onu gören C. C büyüktür. En sonunda 35 onu gören de B. B'miz en küçük olmuş oldu. Evet, yukarıdaki ABC üçgenin en uzun kenarı hangisidir? Bakın bir ABC üçgeni vermiş. A açısını size 140 derece olarak vermiş. 140 derecesi geniş açıdır. Buradaki B açısı ile C açısının toplamı 40 derecedir. En büyük açı karşısında en büyük kenar vardır. Hemen okla gösterin. Nereye gösterdi? A sizin en uzun kenarınız BC kenarı, yani A olmuş oldu.
Evet, dördüncü örneğimize bakarsak yukarıdaki şekilde verilenlere göre en uzun kenar hangisidir? Böyle birer kenarı ortak olan üçgenlerde soru çözerken ne yapacaksınız? Eğer en uzun kenar soruyorsa en büyük açıların karşısına ok göstererek gidin ve en kısayı gösterin. Aynı şekilde en kısa, en küçük açıların karşısına ok çizerek giderseniz sonuca ulaşırsınız. Şimdi bakın burada iki tane ABC üçgeni ve ADC üçgeninde AC kenarları ortak. Şimdi ABC üçgeni iç açılar toplamı 180 derece. 65 ile 25 toplarsak 90. O zaman şurası 90 derece olmuş oldu. ADC üçgeni iç açılar 180. Bakın bunda bunu 60 ile 40'ı topladığım zaman ne yaptı? 100 yaptı. O zaman şuradaki ADC üçgenindeki şuradaki C açısı ne oldu? 80 derece oldu. Bakın birinci yol normal yani harflendirme yapacaksınız. Şuraya A, buraya B, buraya C ve D ve E diyorsunuz. Şimdi ABC üçgeni için ve ADC üçgeni için üçgen eşitsizliği yazıyorsunuz. Şimdi tabi açılara bakarak yazıyorsunuz. Küçükten büyüğe doğru yazdığınız zaman küçük açı karşısında küçük kenar var. Bakın ABC 25, 65, 90. O zaman 25'i gören B küçüktür diyorsunuz. Sonra 40, 65'i gören A'dan. Sonra o da küçüktür. 90'ı gören C'den. Sonra ADC üçgeni içinde yazdığımız zaman en küçük açı 40 derece. O zaman 40'ı gören E en küçük. Sonra 60 derece, 60'ı gördüğü C. Sonra 80 derece, onun gördüğü de D olmuş oldu. Bakın burada C en büyük. Burada C'den daha büyük ne var? D var. D kenarı hangisi olmuş oldu? AD kenarı olmuş oldu. Bakın hızlı olarak nasıl yapacaksınız? Açı, verilmeyen açıyı buldunuz. İki üçgende de. Sonra en uzun kenar olduğu için en büyük açıya bakacaksınız. ABC üçgeninde en büyük açıya gördüğü kenara doğru bir ok çizin. Eğer ortak kenarı gösteriyorsa diğer üçgende de aynı şekilde en büyük açının gördüğü kenara ok çizin şu şekilde. Bakın en son okun ucu nereyi gösteriyorsa orası sizin en büyük kenarınız. Bu şu demektir. ABC üçgeninde diyor ki benim en büyük kenarım AC. Ama diyor ki ADC üçgeni sor. Çünkü o benim en büyük kenarım, onun da en büyük kenarım. Hemen ADC'ye gidiyorum. Bakın o diyor ki benim en büyük kenarım değil. 60'ın karşısında. Bende en büyük 80 var. 80'in karşısındaki daha büyüktür diyoruz. Bu pratik yola bakın. Örnek 5'i pratik yolla çözeceğiz. Şimdi bakın burayı 80 derece ADC üçgeninde 80 derece ve 70 derece vermiş. Şuradaki köşedeki açı toplarsam 150, 180'den çıkardığınız zaman 30 derece yapıyor şurası. 30 derece. ABC üçgenine baktığım zaman 60, 50, 110 yaptı. 180'den çıkardığınız zaman 70 derece bulmuş oldu. Bizden kimi istiyor? En uzun kenar istiyor. Diyorum ki en büyük açı kim burada? 80 derece. Hemen 80 dereceye karşısında bir ok çizdim. AC kenarını gösterdim. Ama ABC üçgeninde de ortak olduğu için orada da en büyük kenar mı diye bakıyoruz. Hayır. Çünkü 50 derecenin karşısında. Ondan daha büyük ne var? 70 derece var 50'den daha büyük. Onun gördüğü kenardan. O zaman bizim en büyük kenarımız kim oldu? BC kenarı olmuş oldu. Evet, 6. örneğimize bakarsak. Şekildeki ABC üçgeninde B açısı A açısından küçüktür. Küçük olduğuna göre üçgenin çevresinin en küçük tam sayı değeri nedir? Bizden ne istiyor? Çevre ABC. Şuraya x diyorum. Çevre ABC nedir? 9 artı 6 artı 5. Yani top al çarpı artı x diyoruz arkadaşlar. Buradan ne oldu? 15 artı x. Ve en küçük tam sayı istediği için x'in ne olması gerekiyor? En küçük tam sayı olması gerekiyor. Şimdi geliyoruz. Bakın burada size bir de A açısı B açısından küçük dedi. X'in için bir üçgen eşitsizliği yazıyorum. Nasıl yazıyoruz? X küçük olacak 9 artı 6'dan ve x büyük olacak 9 eksi 6'dan. 3 küçüktür x küçüktür 15 diyoruz. Şimdi direkt x'in buradan en küçük değerini almayacağım. Neden almayacağım? Çünkü burada bakın B açısının A açısından küçük olduğunu söyledi. Yani B açısının gördüğü, bakın eğer B açısı A açısından da küçükse B açısının gördüğü kenarda ne olmak zorunda? A açısının gördüğü kenardan küçük olmak zorunda. B açısının gördüğü kenar kim? 9. 9 küçüktür. A açısının gördüğü kim? X. X'ten küçük olacak. Bakın hem üçgen eşitsizliğini sağlayacak hem de buradaki şartı sağlayacak. Demek ki x'imiz 9'dan neymiş? Büyük olmak zorunda. Bakın buradan C'nin gördüğü kenar 6 olduğu için küçüktür. Ne diyoruz? C açısı en küçük olmuş oldu bakın. Ve x'imiz için yeni kural ne oldu? 9'dan da büyük olmak zorunda. 9 küçüktür x küçüktür 15 diyorsunuz.
O zaman x'imizin en küçük olduğu değer nedir burada? 9'dan bir büyük 10 değerini gelip buraya yazıyoruz. O zaman 15 artı 10 eşittir ne oldu? 25 olmuş oldu. Evet. 4, 7. örneğimize bakarsak yukarıdaki şekilde verilenlere göre en uzun kenar hangisidir? Hemen ne yapıyorum? Açılarıma bakıyorum. 70 ABC üçgeninde 70, 35, 105, 180'den çıkardığım zaman 75 derece oluyor. Yani şuradaki açımız 75 derece. Sonra ADC üçgenine baktığım zaman 47, 65, 100, 112, burası da 68 derece olmuş oldu. Bizden en uzun kenarı istiyor. O zaman en büyük açıların gösterdiği yöne doğru okla çizeceğim. Bakın 68 buradaki ortak kenarı gösteriyor. O zaman ABC üçgene bakıyorum. Ortak kenar en büyük mü? Hayır. 70'ten büyük burada 75 var. O zaman en büyük kenar 75'in gösterdiği hangi kenar olmuş oldu? AB kenarı olmuş oldu. Evet. Testimizin ilk sorusuna bakarsak yukarıdaki şekilde verilenlere göre en kısa kenar hangisidir diye soruyor. Tabi üçüncü verilmeyen açıları bulmamız gerekiyor. 69, 62, 120, 131, 180'den çıkardığınız zaman burası 49 derece yapıyor. 65, 79 topladığınız zaman 130, 144, burası da 36 derece yapıyor. En kısa kenar için en küçük açıya bakacaksınız. En küçük açılar. Şimdi buradaki en küçük açımız 49 nereye gösteriyor? Ortak kenarı gösteriyor. Diyor ki ABC'nin en küçük kenarı AC. ADC'ye bak. ADC'ye bakıyorum. Bu 79'un karşısında en büyük. En küçük açımız burada 36. O zaman 36 nereye gösteriyorsa bizim en kısa kenarımız o olmuş oldu. Neresi? AD kenarı en kısa kenar olmuş oldu. Evet, ikinci örneğimiz yukarıdaki şekilde verilenlere göre en uzun kenar hangisidir? En büyük açıya bakacağız. Bakın ABD üçgeninde burayı 90 derece diye vermiş. 90 derece dik üçgendir. Zaten en büyük uzun kenar 90'ın gördüğü kenardır. Yani burasıdır arkadaşlar. Çünkü diğerleri 90'dan küçük olacak. Burada da 60, 57 toplarsanız 110, 117, burası da ne oldu? 63 derece oldu. BDC üçgeninde de en büyük Kenara bakmam lazım. Bu 60'ı gösteriyor. 60'tan büyük 63 var. O zaman 63'ün gösterdiği kenar daha uzun hangisi? BC kenarı bizim en uzun kenarımız olmuş oldu. Üçüncü örneğimize bakalım. Yukarıdaki şekilde verilenlere göre X, Y, Z uzunlukları arasındaki doğru sıralama hangisidir diye soruyor. Bakın ABC üçgeni var. Burada ABD üçgeninde ne olmuş? Şurayı 15 derece, burayı 45 derece diye vermiş. Toplarsak burası 50 derece yapıyor. ABD üçgen için iç açılar toplamı 180 derece. Burası ne oldu? 50. 180'den çıkardığınız zaman 130 derece yapmış oldu. 130 derece ise burası doğru açısı 180 derece. Buraya ne kaldı? Buraya 50 derece kalmış oldu. ACE üçgeninde bakın A açısı ile C açısı 45 derece. Topladığınız zaman 180'den çıkartırsanız şurası 3. açısı 135 derece oldu. Doğrunun açısı 180 derece. Buraya da o zaman 45 derece kalmış oldu. Şimdi şurada ADE üçgeni var. Şuradaki tepe açısına bakarsanız topladığınız burası 95 yapıyor. 180'den çıkardığınız zaman da şuraya 85 kalmış oldu. Açıları bulduk bakın ADE üçgeninde. Büyük açı karşısında büyük kenar, küçük açı karşısında küçük kenar vardır. Burada bizim en küçük açımız burada 45 derece olmuş oldu. 45'in gördüğü x küçüktür. Sonra 50, 50'nin gördüğü y, sonra 85, o da z. Yani x küçüktür y, o da küçüktür z. Cevabımız A şıkkı olmuş oldu. Dördüncü örneğimize bakarsak yukarıdaki şekilde AB x artı 8, BC 3x santim. A açısı C açısından büyükmüş. X'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi A açımız burası. Bakın A açımız. C açımız da burası. Şimdi A açısı C'den büyük ise A açısının gördüğü kenar 3x ne olmak zorunda? C açısının gördüğü kenar olan x artı 8'den büyük olmak zorunda. Burada bir eşitsizlik var. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa şeklinde. Küçük olan bilinmeyen, büyük olan yana. Bunu karşıya gönderiyorum. Buradan 2x büyüktür 8 geldi. Her iki tarafı 2'ye bölüyorsunuz. Böldüğünüz zaman x büyük 4 gelmiş oldu.
Şimdi x'in alabileceği en küçük tam sayı değerini soruyor. Biz ne bulduk? X büyüktür 4 bulduk. 4'ten büyük en küçük ne var? 5 bizim cevabımız olmuş oldu. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.